Çağlar günaydın, hoş geldin yayınımıza. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde borsalar tatildi. Neden tatildi? Orada yine enteresan bilgiler var sanırım elinde. Senden dinleyelim.
Yani e, tabii e, piyasa tarafına bakacak olursak senin söylediğin gibi e, dünyada ülkelerin kendileri için özel olan günlerde e, işlem görmüyor e, borsalar. E, bunun tabii sembolik e, anlamıyla beraber biz e, piyasaların kapalı, kapalı olması yönünü takip ediyoruz ama e, ilişkilendireceğimiz nokta şurası: bin sekiz yüz altmış beş yılında on dokuz Haziran'da zaten Juneteenth e, diye e, söyleniyor ama iki sene önce yasalaşan ve e, piyasaların belki de dün e, kapalı olmasını çok kısa vadede e, gördüğümüz, e, kimilerine göre e, özgürlük günü ama e, baktığımız zaman özellikle siyahi A B D vatandaşlarının e, bu konuda köleliklerine e, son verilişinin aslında tarihi kabaca böyle yüzeysel olarak açıklayacak olursak. Şimdi bunun e, ekonomi medyasıyla piyasalarla ne alakası var diye e, düşünen izleyicilerimiz olacaktır. Şuradan alakası var. E, kısa bir süre önce Oxfam bir rapor yayınladı. Dünyada e, çalışma koşulları ile ilgili. E, bunu e, takip eden izleyicilerimiz olmuştur ve e, köleliğin e, sona erdirilmesinin dün e, on dokuz Haziran'da e, yıl dönümüne ilişkin e, bir ara vardı Amerika'da. Bakalım Amerika'da kölelik gerçekten sona ermiş mi? Sadece A B D'yi de konuşmayacağız. Şimdi Oxfam bizim sık sık yayınlarımızda raporlarına başvurduğumuz, özellikle küresel gelir ve servet dağılımı eşitsizliğinde raporlarına başvurduğumuz bir kurum ama farklı konuları da konuşuyoruz Reyhan. Davos'ta da BloombergHT olarak aralıksız yanılmıyorsam iki ya da üç senedir, son sene ben vardım zaten, Oxfam direktörleriyle röportajlar gerçekleştiriyoruz. Burada renkler şunu anlatıyor. Yukarıda bir lejant var. Lejantın içerisinde ücret politikaları var ve kırmızı renkle Amerika Birleşik Devletleri ve Meksika dünyada çalışanların ücret politikalarının en kötü olduğu ülkelerin başında geliyor. Oxfam Amerika'nın O E C D üyesi ülkelerin verileriyle hazırladığı ve başlık da şu şekilde Reyhan: çok çalışmanın karşılığının olmadığı yer. Baktığımız zaman asgari ücret ve işsizlik ücretlerine e, odaklanan ücret politikaları sıralamasında Amerika Birleşik Devletleri otuz sekiz ülke içerisinde otuz altıncı sırada, onu Danimarka ve Meksika izliyor ve e, çalışanların toplu pazarlık ve örgütlenme becerilerine odaklanan örgütlenme hakkı endeksinde otuz ikinci sırada ve çalışan haklarının korunması endeksinde de son sırada. İlk etapta ücret tarafına baktık bu haritada. İkinci ve üçüncü tarafta da örgütlenme Ve çalışan haklarına bakacağız. Diğer grafiğimize geçersek orada yine Amerika Birleşik Devletleri'nin açık ara çalışan hakları bakımından biraz önce söylediğim sıralamada öne çıktığını görüyoruz. Diğer dikkat çeken yerde Okyanusya kıtası Kanada ve Meksika. Son grafiğimizde de örgütlenme hakları burada Avrupa ve Orta Doğu'ya doğru renklerde bizim için de anlamlı olacak bir detay var. Baktığımız zaman geçtiğimiz günlerde özellikle gelişen ülkeler ve yoksul ülkeler içerisinde bilhassa tedarik zincirlerinde birçok insanın modern kölelik koşulları altında çalıştığından bahsetmiştik. Bu noktada da özellikle serbest piyasa ekonomisi uygulanan ve tırnak içerisinde demokratik ülkelerin içerisinde sıralama yapıldığında da sembolik anlamı son derece ön planda olan Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda kendi içerisindeki bir think tank'in yapmış olduğu, Oxfam Amerika'nın yapmış olduğu bir rapor var. Tabii biz asgari ücreti konuşuyoruz. iki bin yirmi bir yılında dolar bazında yaklaşık yüzde kırk beş, bu yılda kabaca sene başından itibaren yüzde yirmiler civarında dolar bazında aşağı gelen bir asgari ücretten konuşuyoruz ama çalışan koşulları, örgütlenme ve çalışan hakları, çalışanların özellikle iş dünyasına ilişkin konularda Amerika gibi bir ülkede açıkçası sorgulanır vaziyette. Herhalde iki bin yirmiler bizim piyasa ve makro konular ekseninde konuştuğumuz konular bakımından olduğu gibi emek konularında da bunları sık konuştuğumuz bir dönem olarak karşımızda durmaya devam edecek.
Çağlar, çok teşekkürler aktardıkların için.